Evet, bugün Sabancı Üniversitesi'ne gidiyoruz. Hazırsanız gidiyoruz. İki adamın yapacağı hareket belli.
Yere bastırdım, hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım, kıza kendimi kaptırdım. A aşkım
Kısaca kendimi tanıtayım. Ben Mert Güler. Teknevia girişiminin kurucusuyum. Ismarlıyor girişiminin kurucusuyum. Tadı çok kötü de olabilir ya.
Ne yiyeceğim ya?
Nasıl tadı bunun? Çok kötü kokuyor. Okuduğu bölüm belli olan var mı aranızda ya? Sabancı Üniversitesi'nde bölüm soruyoruz. Herkes belli değil diyor. Burada sonradan seçiyorlarmış. Oku, okuyorsun sonra diyorsun ki ben bu bölümü okudum diyorsun. Değil mi?
Aynen. Hatta sonra değiştirebiliyoruz beğenmez.
Çok. Peki mezun olduktan sonra değiştirebiliyor musun?
Yok olmuyor.
<laughs>
<laughs>
Çay mı kahve mi istersiniz?
Furkan benden Güven Demir dansı istiyor ama yapmıyorum.
Yere bastırdım.
Şimdi Sabancı Üniversitesi'nden çıkıyoruz. Harika bir kitle vardı. Gerçekten bu çocuklar böyle dağ başına bırakılmış zekiler topluluğu. İnanılmaz sorular geldi. Burası en iyi sorular aldığım ilk üç üniversiteye girer. Görüşürüz.